Desen örüntülü sorular şunun gibi değerli arkadaşlar, böyle boyalı, boyalı oluyor, desen örüntülü. Bunlara bakacağız. Evet, şimdi buradaki olaya bakalım. K deseninde 2'nin tam katı sayılar boyanıyor. L'de ise 3'ün tam katı, bak 3, 6, 3'ün tam katı sayılar boyanıyor. M'de ise 4'ün tam katı sayılar boyanıyor. N'de 5'in tam katı sayılar boyanıyor. Soru ne diyor bakalım. Bu desende yer alan sütunlardan kaç tanesinde K ve N satırları kareler boyalı olur? Kaç tanesinde K ve N satırlarındaki kareler, diğerleri boyasız. K ve N satırlarındaki kareler boyalı, diğerleri boyasızdır. Yani şunu istiyor. Bakın şurasını istiyor sanki. Şöyle bir durum olmasını istiyor sanki. K ve N'yi mi soruyordu? K, N pardon. Yani şunu istiyor. 2, 2'nin katı olacak. Bakın K dediğimiz 2'nin katları olacak. N dediğimiz 5'in katları olacak. Yani 10. satır istiyor bizden. 10. istiyor. İşte 8, şöyle ilerlediğini düşünün. 7, 8, 9, 10. Bak bura boyalı, burada boyalı. Ama sevgili arkadaşlar 13'ün katı değil, bak dikkat ederseniz. Boyasız. Ondan sonra 10 4'ün katı değil, boyasız. Yani bunun gibi olmasını istiyor. Bizden istediği 10'un katı sayılar istiyor. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 diye gidecek. Şimdi değerli arkadaşlar bunu yazarken siz de fark ettiniz. Hocam bazı sayılar ortak oluyor. Mesela bak 120 hepsi boyalı. Yani o zaman onun katı olanlardan 3'e ve 4'e bölünenleri sileceğiz. Mesela bu gider, bu gider. 3'e ve 4'e bölünenleri sileceğiz. Gider. 3'e bölünür, 4'e bölünür. İşte 3'e ve 4'e bölünür. Bakın hem 2'nin katı hem 5'in katı 120. Aynı zamanda 3'ün katı. Onun için boyalı olmuş olur. Ama bizden istediğini sadece ikisi boyalı. Yani hem 2'nin katı hem 5'in katı olacak. 3'e ve 4'e de bölünmeyecektir. Onun için 3'e bölünen 30'u, 40'ı, 60'ı, 80'i, 90'ı, 100'ü, 120 sildik. Ne kalırsa değerli arkadaşlar, bu arada bu da 4'e bölünür. Onu da silelim. 10 kalır, 50 kalır, 70 kalır ve 110 kalır diyoruz.
Yani amacımız ortakları çıkartıyoruz. 120 mesela her renk var ama bizden istediği 2 ve 5'e bölünenlerde ortak olmasını istiyor. Yani onun katları 3'e ve 4'e bölünenleri sileceğiz. Mesela 20 olsaydı değerli arkadaşlar o zaman burayı da boyardım. Çünkü 20 olsaydı şurayı da boyardım. 4'ün katı olan yer istediği bir durum olmamış oluyor. Evet, gene bir desen sorusu. Gelin yapalım hemen. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle şu olaya dikkat edin. Belli bir düzen vardır bu sorularda. Şimdi bu süslemede kaç tane siyah kullanıyor? 30 tane siyah kullanıyor. 30 tane siyah kullanıyor. Kaç tane beyaz vardır diyor. <clears throat> Beyaz altıgen vardır. <clears throat> Şimdi dikkat edersen 30 tane varsa 30 tane varsa şurada şöyle gruplandırarak yapmaya çalışacağız. Şöyle siliyorum. Mesela gruplandırıyoruz. Şimdi iki siyahta kaç tane var? Ya da şöyle desek daha güzel olur. Böldük, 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 böldük. Hep böyle böldük. Bak beyaz, siyah, beyaz, siyahlar. İki beyaz, iki siyah. Böyle böldük. O zaman şurada da şöyle bir ayrım olur. Çünkü beyazlardan sonra siyahlar gelecek. Bak tekrar eden yeri yakaladık. Buraya dikkat edin bak. İki beyaz, iki siyah, bir beyaz. Bak başa döndü. İki beyaz, iki siyah, bir beyaz. Başa döndü. Yani bunlar bir döngüdür. Bu döngüyü yakalayacağız. Peki bunu niye ayırdık? Çünkü iki beyaz, iki siyah, bir beyaz. Tekrar iki beyaza gelmiş. Bu tek başına kalmış. Şimdi bu döngüyü yakaladık. Peki kaç tane siyahımız var? 30 tane. Her döngüde kaç siyah var? 2. O zaman 30'u 2'ye böldüğün zaman 15 döngü var. Yani 15 tane gruplandırma yapmış olduk. Her grupta kaç tane beyaz var? Ona bakıyoruz. Her grupta kaç beyaz var? 3. O zaman 15 çarpı 3 beyaz diyoruz. 45 beyaz yapar. Sonra kaç tane beyaz var fazladan? 2 tane de fazladan beyazımız var. 47 yapacak diyoruz. Cavit Bey hoş geldiniz. Evet, şu soruya da bakalım hemen. Evet, şimdi bakın burada da bir örüntü var. Beyazlar ortada, siyahlar ise kenarda. Şimdi burada bize neyi soruyor? Yukarıdaki şekilde tamam eş kare motifleri işlenmiş bir masa örtüsünün masadan sarkan parçaları gösterilmiştir. Bu parçaların yan kenarlarında bulunan karelerin İçi dolu, diğerleri boştur. Şekli anlatmış. Sarkan parçadaki dolu karelerin sayısı 21. Şimdi değerli arkadaşlar bak 2 tane, 2 tane, 2 tane ama burada kaç tane? Bir tane. Demek ki burada bir tane var. Diğerlerinde kaçar tane var? İkişer tane var. Çünkü bu bir tane. 21 tane olduğuna göre, siyah sayısı 21 tane olduğuna göre biri çıkartırsan 20 tane yapar. 20'yi de 2'ye bölersen 10 tane böyle satır var. İkilik olan satır var. 10 tane. Yani şu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü böyle 10 tane var diyoruz. Şimdi bu satırda kaç tane beyaz var? 1 beyaz var. Burada 3 beyaz var. Burada 5 beyaz var. Bu şekilde 10 tane ilerleyeceğiz ve cevabı bulacağız. 10 tane ilerleyerek yapabilirsiniz. Evet 5, 7, 9, 11. Dikkat ederseniz tek sayılar geliyor. Tek sayılar geliyor. 13, 2, 4, 6, 7, 15, 17, 19. 2, 4, 6, 8, 10. Yani tek tek saymadan tek sayıların formülden de yakalayabilirsin. İşte bu sayıları ne yapmamızı istiyor? Buradaki sayıları toplamamızı istiyor. Toplamamızı istiyor. Bunun 19'a kadar gittiğini nasıl anlarız? Yani tek tek yazmak istemiyorsak formülü şudur. Tek sayıların üreten formül 2n-1'dir. 2n-1'dir. Tek sayıları üreten. 10. satırda kaç tane var? 20-1'den 19 tanedir. Hani tek tek saymak istemiyorsan mesela 20 tane 30 tane satır var. En son sayıyı bulmanın yöntemi 2n-1'dir. Tek sayıları üreten ifade. O zaman 19, işte bunların toplamamızı istiyor. Bu sayıları toplarsak cevabında 100 bulacağız diyoruz. Peki nasıl toplayacağız değerli arkadaşlar? Birkaç yöntemi var. Formüller var. Mesela son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Son terim eksi ilk terim artı bölü 2 diye hani terim sayısı ve orta terim çarpımı bize toplamı veriyordu. Buradan yapabilirsiniz. Bir yöntemdir. 19 eksi 1 bölü ikişer ikişer artıyor artı 1. 19 artı 1 bölü 2. 18, 9, 10 yapar. 20 bölü 2 10 yapar. 10 bölü 10, 10 çarpı 10 100 yapacaktır diyoruz. Evet, zar sorularına bakacağız değerli arkadaşlar. Zar soruları zarın katlanmış bir zarın açılmış halini soruyor. Ya da işte döndürülünce hangi renk olur diye soruyor. Onlarla ilgili sorulara bakacağız. Şimdi zar sorularının